Ve yine Fenerbahçe videosu. Son zamanlarda Sarı lacivertlerde gündem bitmiyor, sürekli değişiyor. Milyonlarca insanın da merak ettiği bir konu var ortada. Belki istediği bir konu, arzu ettiği bir konu vardı. Mevcut Başkan Ali Koç, eski Başkan Aziz Yıldırım bir araya geldiler. Buna pek çok Fenerbahçeli nihayet cevabını veriyor, tepkisini veriyor. Dolayısıyla önemli bir konu. Orada ne oldu, ne bitti bunları biraz konuşmak lazım. Biz de hemen tabii sarıldık telefonu, orada olan var mı, ne konuşuldu, ne edildi. Aldığımız bazı bilgileri sizlerle paylaşacağız. Başlık, manşet belli. Eylül'e bırakma, kongreye hemen git, güven oyu al. Aziz Yıldırım'dan Ali Koç'a bu sözler gitmiş. Bu doğru ama başka detaylar da var. Belki bilmek istersiniz. Buyursunlar. Güzel insanlar, bir kere şu konu herhalde yürürlükten kalktı diyebilir miyiz? Ali Koç buluşmak istiyor, Aziz Yıldırım reddediyor. Öyle değilmiş. Yani Aziz Yıldırım'ın gerçekten işleri dolayısıyla yurt dışı seyahatleri vardı ve bu buluşma ancak gerçekleşebildi. Buna biraz Fenerbahçeliler bu konulardaki satır aralarına da dikkat kesilirlerse camia dinamiklerini daha iyi anlarlar diye nacizane önereyim. Onun dışında çok fazla yorum yapmayacağım. Edindiğim bilgileri direkt olarak sizlerle paylaşmaya gayret edeceğim. Ama şunu da söylememe izin verin ne olur. Duyduğumuza göre, bu duyum tarafı, Ali Koç zaten bir süredir şunu da merak ediyormuş. Hani bir imza kampanyası var. İşte Mahmut Uslu, İlhan Ekşioğlu, bunlar Aziz Yıldırım'ın kıymetli yol arkadaşları. Onlar birer birer basına çıktılar, konuştular. Aziz Yıldırım bu işin neresinde, ne tarafında, bana karşı mı, benim yanımda mı, ne durumdayız noktasında bir merakı da vardı. Bu merakın da giderildiği bir toplantı olduğunu söyleyelim. Tabii ki öyle konu pat diye gelişmedi. Sezon değerlendirmesinin yapıldığını duyduk. İşte kaçan bir şampiyonluk var, lig ikinciliği var. Bunlarla ilgili rahatsızlıklar da dile getiriyor. Aziz Yıldırım'ın bir sözünü orada öğrendim. Çocuklar üzülüyor, hemen şampiyon olmamız lazım diyor. Zaten bunu basın önünde defalarca Aziz Yıldırım'dan duyduk biliyorsunuz da adaylık sürecinde. Onun dışında tabii konu hemen imzaya geliyor. Bir imza kampanyası var malumunuz ve imza toplama ile ilgili Ali Koç'un TRT Spor'a yaptığı açıklamalar var. Buna biraz içerlediğini biliyoruz. Kamuoyu önünde bu olay cereyan etti. Aziz Yıldırım Ali Koç'a bu konuyla ilgili şöyle diyor öğrendiğime göre. İmza toplamak bir haktır. Tüzük de var. Buna saygı duy. Çok da meseleye agresif yaklaşma. Bu kural neyse o uygulanıyor. Bu durumu böyle algıla. Evet, bir sürü Aziz Yıldırım'ı biraz seslendiriyor gibi olacağım ama tonunu bilemem elbette. Konuşma şeyini bilemem ama kendimce değerlendirmeye çalışayım. Gerekirse o aday var mı? Olabilir. Diğer adaylarla konuş, onlarla, yani Fenerbahçe camiasının bir diyaloğa, bir diyalog ortamına ihtiyacı var. Bu ortamı yarat ve ona göre hareket et dediğini biliyoruz. Ondan sonra tabii mevcut yönetimde Fenerbahçeli rahatsız eden konular Aziz Yıldırım'ı da rahatsız etmiş. Ne o? İşte Hamdi Akın ne yaptı? Türkiye Kupası finali Galatasaray'la Trabzonspor'un maçının olduğu gün mekanının tanıtımını yaptı. Gelin Maçı bizim mekanımızda izleyin. Final heyecanını birlikte yaşayalım. Bu Aziz Yıldırım da rahatsız etti. Bu konu konuşuldu. Konuşulmuş demem daha doğru olur. Ya da işte biliyorsunuz Erol Bilecik'le ilgili Serdar Ali abinin söyledikleri, gösterdikleri, anlattıkları var. Onların rahatsızlık yarattığı Fenerbahçelerde malum. Aziz Yıldırım da bu konuları açıyor ve mutlaka başka detaylar da vardır. Bu konudaki sıkıntıları, hissiyatını Aziz Yıldırım mevcut başkan Ali Koç'la paylaşıyor. Onu da söyleyeyim. Ali Koç ne dedi derseniz Ali Koç'un daha çok dinleyici pozisyonda olduğunu, Aziz Yıldırım'ın konuşmada daha aktif olduğunu söyleyebilirim. Ve Aziz Bey mevcut durumla ilgili değerlendirmelerini yapıyor. Yönetimle ilgili rahatsızlıklarını dile getiriyor. İmza toplama konusunda Ali Bey'in bu konuya bu kadar takmamasını, başka türlü yaklaşmasını öneriyor. Bütün bunları da Ali Koç dikkatle dinliyor. Benim edindiğim bilgiler en azından bu yönde ve sonrasında o malum hikaye, malum manşet çıkıyor. Ya seçimi Eylül'e aldın, kongreyi Eylül'e aldın ama Eylül'e bırakma. Kongreye hemen git. O güven oyu çok önemli. Sen de önünü görürsün. O güven oyunu al. Yola öyle devam et. Diğer türlü bir çıkmaz hikayesi üzerine Aziz Yıldırım'dan Ali Koç'a bazı tavsiye desek ayıp olmaz herhalde. Sonuçta camia kıdemlisi değil mi? Senden de onay alayım da yanlış bir şey söylemeyeyim diye şey yapıyorum. Çünkü bu konular hassas konular. Hani ikilinin arasında gerçekleşen diyaloglar. Onu söyleyeyim.
Abi peki şey soracağım. Peki Ali Koç gerçekten Aziz Yıldırım'ın görüşünü almaya mı gitti sence?
Evet.
Yoksa şu anki böyle çıkan yüksek sesleri baskılamak için, ben Ali Koç'la beraberimi göstermek için mi?
Hepsi Orçun. Yani bu tip zamanlarda tek başına böyle tek bir konu için gitmezsin. Az önce de söyledim. Bir kişisel merakı vardı. İmza kampanyası var. Muhalefetin sesi artık daha ciddi çıkıyor ve Aziz Yıldırım ne düşünüyor? Yani bunu sen de merak ediyordun.
Tabii.
Ali Koç da merak ediyor. İkincisi bir istişare edelim bakalım. Ben de ona göre bir kendimi belirleyeyim. Üçüncüsü sezon ortasında olduğu gibi. Sezon ortasındaki görüşmelerde de Aziz Yıldırım Ali Koç'a ya şunları yapsan iyi olur bak bir de böyle düşün. Yani bunu şey noktasından alın, istişare noktasından alın. Tavsiye kelimesini o yüzden diye kullanmak istemiyorum. O istişare önemli bir istişare ve de Ali Koç'un şöyle bir özelliği de var. Bu karar ağırlığı var Ali Koç'un, tamam mı? Bu buluşma onun da bir göstergesi. Şöyle, Ali Koç diyelim ki bu görüşmeden sonra ne yapacak? Şimdi bir kısım hemen Twitter'da hashtag de açmış mesela. Diyor ki hemen kongre kararı al. Şimdi Ali Koç ne karar alacak diye bana sorsam bilmiyorum derim. Niye bilmiyorum derim biliyor musun? Ali Koç sana da sorar bu konuşmada. Yani sen ne düşünüyorsun? Sen ne düşünüyorsun? Sen ondan farklı düşünüyorsun. Farklı düşünüyor. Sen ne düşünüyorsun? O karar bu karar falan derken o esas kararı bayağı uzatır. Biz bunu zaten geçmişte teknik direktör tercihlerine vesaire gördük. Aziz Yıldırım ziyaretini bu noktadan da alabilirsin. Ama bence bu benim şahsi fikrim. En önemli şey merak duygusu. Ne düşünüyorsun? Yani o merakın Sayın Ali Koç'ta da olduğunu zannediyorum diyeyim. Şimdi Ali Koç şeye gitti.
Final Four'a basketbol için Abu Dhabi.
Abu Dhabi.
Abu Dhabi'de miydi? Evet. Abu Dhabi'ye gitti. Hem orada telefon trafiği olsun, kendi başına düşünmesi olsun, camiada akıl danışacağı ya da istişare edeceği insanlar da vardır kuşkusuz. Kendi yöneticileri de var. Veya kendi aklı da var elbette. Bunları düşünecek, taşınacak ve bir karar alacak ama şu bir gerçek. Hızlı karar alabilen biri olmadığını da biliyoruz, onu da söyleyeyim yani.
Ama son görüşmede Skriniar'ı da aldırmış bir isim yani. Aziz Yıldırım önermiş ya Skriniar'ı.
Öyle mi?
Tabii.
Bilmiyorum.
Ali Koç kendi söyledi Skriniar'ı Aziz Başkan söyledi diye.
Çok yani çok değer veriyor Aziz Yıldırım'a. O tarafından da almak lazım. Bunu nereden, yani hiç farklı örnekler getirmeye gerek yok. TRT Spor'daki yayınında kaç kere Aziz Yıldırım dedi. Dolayısıyla Fenerbahçe camiasının tansiyonu da düşüren bir görüşme bu. Artık herkes bir adım daha bekliyor olacak. Tansiyonun düşmesi açısından da kıymetli. Yani sen onu da sordun. Stratejik bir karar, stratejik de olsa önemli ve kıymetli bir buluşma. Bu buluşmanın detayları benim öğrendiğim kadarıyla böyle, gerisini artık başka gazeteci meslektaşlarımız, Fenerbahçe'yi yakından takip eden kıymetli muhabirler de yazarlar, anlatırlar. Biz de takip eder. Gerekirse yeniden değerlendiririz. Çok hızlıca, ekspres şekilde bu kadar anlatabilirim. Yorumlara artık kendi fikrinizi yazarsınız. Görüşmek üzere.